Hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün önümde de gördüğünüz gibi pizzalarım var. Neden? Çünkü çok sorduğunuz soruları bir soru cevap videosu derleyip çekmeye karar verdik. Güzel bir soru cevap videosu olur inşallah. O zaman hemen başlayalım. Çünkü çok heyecanlıyım. Yanımda da şöyle kolam var. İlk soruyu alalım o zaman.
En sevdiğin ders nedir?
Benim en sevdiğim ders aslında Türkçe.
YouTube'a başlama fikri aklına nasıl geldi?
YouTube'a başlama fikri aslında ablamla böyle çok büyüteceğimiz aklıma gelen bir platform değildi. Yani bu kadar büyüyeceğimizi bile düşünmüyordum. Sadece bir iki video atarım diye düşünüyordum ama öyle olmadı. Sürekli video atmaya başladık. Böyle de devam ederiz inşallah. Bir anda geldi yani.
Bir ablaya sahip olmanın avantajları nelerdir? Say bakalım bitirebilecek misin?
Neler nelerdir. Ablalarımız gerçekten bize çok yardımcı oluyor. O yüzden ablanızın olmasının avantajı çok büyük. Evet, devam.
Bu kadar gördün. Beni bu kadara sıkıştırdı işte, neyse. Mişa'nın adını kim koydu? Mişa'nın adını kim koydu? Ben koydum.
Mişa'nın tabii ki de ablam koydu. Mişa'nın adını aslında biz lokum koyacaktık.
İki tane. Lokum değil, lokma. Unuttun mu?
Pardon, lokma. Lokma koyacaktık arkadaşlar.
Sen lokma istiyordun, ben Mişa istiyordum.
Evet, kura yaptık arkadaşlar karar veremediğimiz için.
Kura çektik.
Mişa çıktı.
Issız bir adaya gitsen yanına alacağın üç şey nedir? Bu arada soruları ben derledim arkadaşlar. Eylül daha önce soruların cevaplarını hiç düşünmedi. Şu anda <laughs> tamamen doğaçlama cevap veriyor. Doğal olsun istedim.
Güneş kremi. Güneş kremi. Şemsiye. Yani böyle güneş şemsiyesi. Ondan sonra
Plaj şemsiyesi. Hı. Hı. Üçüncüsü?
terlik. Sıcak kuma basmamak için.
En sevdiğin renk nedir?
Tabii ki de mor.
En sevdiğin ve sevmediğin yemekler.
En sevdiğim yemek mantıdır. En sevmediğim yemek de ıspanaktır.
Kedine hangi mamayı veriyorsun?
Şu anda Royal Canin veriyoruz.
Evet, şu anda Royal Canin'i kullanıyoruz.
Çok da memnunuz. Mişa kaç yaşında?
Mişa 2,5 yaşında.
Ama tabii kedilerin yaşı biliyorsun. Bir yaşı insanların 10 yaşı demek. Yani şu anda Mişa benimle yaşı.
20 yaşında.
25, 2,5. Uğurlu sayın ne?
Uğurlu sayım 5.
İsmini değiştirmek isteseydin adını ne koyardın? Kendi adını.
Küçüklüğümden beri yıldızlara takıntım var. O yüzden küçükken de söylüyormuşum adımı Yıldız koyun, Yıldız koyun diye. Yıldız.
Bir ülkeye gitmek istesen neresi olurdu? Galiba senin Amerika olurdu.
Evet, Amerika.
İrem Su sormuştu bu soruyu da. Adımı okur musun demişti oradan.
İrem Su. Çok teşekkürler kalp.
Hamburger, pizza, sarma, lahmacun sonsuza kadar bu dörtlüden ikisini yiyebileceksin deseler hangisini seçerdin? Tekrar soruyorum. Hamburger, pizza, sarma, lahmacun.
Sarma ile hamburger.
Tatilde neler yapmayı planlıyorsun?
Tatilde arkadaşlar bizim yazlığımız var. O taraflara gidip arkadaşlarımla güzel bir yaz geçirip hem de LGS yılına gireceğimiz için güzel bir ders programı hazırlayıp öyle geçirmeyi düşünüyorum.
Süper. En sevdiğin YouTuber kimdir?
En sevdiğim YouTuber ve içeriklerini de çok beğendiğim Alper Rende'dir arkadaşlar.
Burcun nedir?
<laughs> Burcum Başak arkadaşlar.
Ama asla özelliklerini taşımıyor. Kesin yükselenin özelliklerini taşıyor. Hayattaki önceliğin nedir?
Sağlık.
Hayatının en kötü iki anı nedir?
Bunu sonra kim?
Bilmiyorum artık.
Ondan sonra bir görüşeceğim.
Tamam geçelim. Pas hakkım var. Geçelim. Mişa'nın adı Mişa olmasaydı ne olurdu? Cevabını vermiştik aslında.
Şey olacaktı.
Lokma dedin ya.
Lokma.
<laughs>
Unuttum arkadaşlar şu an.
En sevdiğin aktivite nedir?
En sevdiğim aktivite yüzmek.
En sevdiğin hayvan hangisidir?
Kedi aslında.
Yazlıktaki arkadaşlarını 4 kelimeyle anlat desem ne söylersin?
İşbirliği.
Dedikodu. <laughs>
İşbirliği, dedikodu,
Macera.
macera, bir de şey. Neydi onun adını unuttum o kelimenin. Ay şey diyeyim o zaman, eğlence.
Hı, güzel. Dinlemeyi sevdiğin müzik türü nedir?
Pop.
Nerelisin? Aslında
Aslında Erzurumluyum arkadaşlar. Yorumlarda biri sormuştu. Çok dikkatimi çekmişti, onu da ekledik.
Erzurumluyuz ama Erzurum'da hiçbir şeyimiz kalmadı yani, onu da söylemek lazım. İstanbul doğumlu büyümeliyiz. En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim veteriner olmak.
Hayatta en değer verdiğin 3 şey. 3 kişi değil bak, 3 şey. O yüzden insan ismi söyleme bence.
3 şey. Sağlık,
Hı hı.
aile
Hı hı.
ve arkadaşlarım.
Güzel. Yazlıkta yaşadığın en kötü şey ne? Bundan bir video olur. <laughs>
Arkadaşlar yazlıktaki bir Lucky adlı köpek bir arkadaşımla beni kovalamıştı.
Köpek vakası.
O zaman unutamıyorum. Burnum falan kanamıştı. O herhalde.
TikTok'u 3 kelimeyle anlat desem ne söylersin?
Popo sallayanlar.
Dans edenler.
Dans eden
Başka?
akım.
Akım.
Bir de hayat hileleri.
Hı, güzel. En sevmediğin insan tipi nedir? En sevmediğin insan tipi.
Yüzüne gülüp arkadan konuşanlar. İki yüzlü.
Kaç yaşındasın?
Ben 12 yaşındayım.
Eyüp'te nerede ve ne kadar süre oturdun? Aslında biz devlet hastanesinin üzerinde oturduk. O taraflarda oturduk.
Ama
Pierre Loti'ye de yakındık.
Pierre Loti'nin oralarda oturduk arkadaşlar.
Aynı zamanda doğduğundan beri oradaydın.
Evet.
Ta ki 3 yıl önceye kadar. Sıradaki soru. Birinden vazgeçecek olsan hangisinden vazgeçerdin? A. Instagram, B. WhatsApp. Bu soruyu ben sormuştum.
Vazgeçsem.
<laughs> Uzun uzun düşünebilirsin. İkisinin de çünkü işe yaradığı farklı şeyler var.
Zaten geçenlerde bir
WhatsApp'la alakalı bir sıkıntı oldu değil mi?
Instagram'la alakalı bir sıkıntım oldu. Hesabım çalındı arkadaşlar.
Doğru, buradan da söyleyelim.
Yeni hesap açmak zorunda kaldım. O yüzden Instagram'dan vazgeçerdim. WhatsApp'ı bırakamam ama.
En sevdiğin 3 özelliğin nedir? Bu son sorumuz. Kendinle alakalı en sevdiğin 3 soru.
En sevdiğim 3 şey.
Evet, kendinle alakalı. Artık huyun mu olur? Özelliğin mi olur? Düşün bakalım.
Hayvanlara çok vicdanlı olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Doğru mu?
Empatik yeteneğin de güçlü senin. Ben onu seviyorum. Hep başkasının yerine düşünmeyi seversin.
Empati yaptığımı düşünüyorum. Ve arkadaşlarıma çok değer verdiğimi düşünüyorum.
Evet. Peki Eylül, sorular için teşekkür ederiz. Değil mi? Soran arkadaşlara buradan teşekkürler.
Soruların için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sen de elinden geldiğince cevaplamaya çalıştın. Sen de cevap verdiğin için ben de arkadaşlar adına sana teşekkür ederim. İstersen biraz hesabını çalmasıyla alakalı konuşalım.
Evet. Arkadaşlar merak edenler olmuştur illaki ben söyledim diye. Arkadaşlar geçen günlerde hesabım çalındı. Nasıl oldu hemen anlatayım. Ablamla 150 abone kutlaması yapmak için, pardon 100 kutlaması yapmak için Instagram'a girdik.
150 değil, 100.
Fakat girdiğimde oturumum açık değildi.
Canlı yayın açacaktın.
Açmaya çalıştım. Şifremi girdim. Fakat açılmadı. Çalındığını anladık. Yeni hesap açmak zorunda kaldık. Bayağı bir ama açmak için uğraştık eski hesabımı.
Geri almak için.
Ama biliyorsunuz çalınanlar her zaman alınamıyor.
Yani 100 kutlaması yapamadık. Ama şu anda 150'yi geçtiğimiz için de mutluyuz. Yeni hesabını da istersen duyur. Takip etmek isteyen arkadaşların, çünkü onu da soru olarak yazıyorlar. Instagram hesabın nedir? Adını söyler misin diye.
Eylülce Seyler. 2 R ile.
Takip etmek isteyen arkadaşlar.
Alt tire yok. Bitişik. Evet. İstek yollayabilirler. Hemen kabul ederim. Şunu da bitireyim o zaman. Kapatalım.
Soru cevap videosu eğlenceli geçti mi Eylül?
Bir sürü soru sorular arasından seçmekte zorlandık. Ama herkesinden almaya çalıştık.
Çok benzer sorular vardı. Onları da birbiriyle meç ederek sormaya çalıştım. İşte mesela biri en sevdiğin yemek demiş, diğeri en sevmediğin yemek demiş. O yüzden ben onu bir soruda toplamaya çalıştım, derlemeye çalıştım. Umarım mutlu olmuşsunuzdur, memnun olmuşsunuzdur.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, en önemlisi de yorum yapmayı hiç unutmayın. Çünkü yorumlar bizi keşfete düşürüyor arkadaşlar. Tekrardan videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.